Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 137. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte yine beautifulsoup modülünü görmeye devam edeceğiz. Geçen derslerde şu şekilde işlemlerimizi yapmıştık fakat bu dersle birlikte biraz daha beautifulsoup metotlarına geçerek o metotları görmeye çalışacağız ve aslında beautifulsoup modülünü halledip artık başka konulara geçeceğiz. Şimdi beautifulsoup modülü regular expressions'larla kullanabilir miyiz? Yani düzenli ifadelerle. Bu modülün kendine ait aslında search metodu var. Yani biz find all dediğimiz zaman aslında yine search metodunun yerine geçiyor dostlar. Şimdi ben geleceğim ve buradan import diyeceğim. Regular expressions modülünü ekleyeceğim. Şimdi kodlarımı yazayım, ondan sonra açıklamaya başlayayım. Regular Expressions modülünde geldim, compile metodunu çağırdım ve dedim ki D harfiyle başlayan etiketleri bana ver. Yani buradaki HTML etiketlerinden D harfi ile başlayanları. Çünkü neydi bu caret? D ile başlayanları istiyordu. Gelip onun içerisine atacağım ve burada nokta deyip name diyeceğim. Ve böylelikle benim HTML etiketlerimin ismini alacağım. İsmini almak için name komutunu kullanıyordum. Geçen dersten hatırlıyorsunuzdur. Bakın 3 adet division var. Bu yüzden bana division'ları getirdi. Peki içerisinde şununla başlayan değil de mesela T harfi olan HTML etiketlerini getir diyemez miydim? Diyebilirdim. Bakın HTML, meta, meta title. İçerisinde T harfi bulunan tüm etiketleri bize getirdi. Veya bakın şurayı true yaparsam tüm o HTML etiketlerini getirecek. Bakın hepsini buradan HTML, head, meta, meta title, body, h1, division, h2, unordered list, listlerim burada, paragrafım, division'ım, h2'm, linklerim burada 3 adet, division'ım, paragrafım ve image etiketim hepsini bana getirsin. Eğer hepsini istiyorsanız sadece buraya true demeniz yeterli olacaktır. Peki bunu da gördükten sonra print diyerek diğer komutlara geçelim. Şimdi find all metodunu daha iyi kullanmayı görelim. Sürekli görüyoruz tabii ki ama daha farklı nasıl kullanabiliriz onu göstereyim size. Şimdi find all metodunu çağırdıktan sonra işte bana şu etiketleri ve şu etiketleri getir şeklinde diyebilirim. Bu yüzden bir liste oluşturayım. Liste diyeyim ki linkleri getir ve paragrafları getir diyeyim. Şu şekilde hem linkleri hem paragrafları bulmanı istiyorum diyebilirim. Bakalım list şeklinde bana getirecek mi? Evet, hem paragrafı bana getirdi hem şurada linkleri getirdi. Sonra tekrardan paragrafı getirdi. Bakın bir paragraf da burada. Gerçekten sistemdeki tüm paragraf ve linkleri bana getirmiş olacak. Peki şu class'a sahip paragrafı getir diyebilir miyiz? Mesela şurayı siliyorum. Diyorum ki bana paragrafları getir ama hangi paragrafları? İşte ikinci parametre girdiğimde bir class ismi veriyorum. Mesela title class'ına sahip paragrafları getir. Bunu diyebilirim. Ancak hiçbir şey bulamaz çünkü böyle bir şey yok, değil mi? Şimdi bakın burada bir paragrafım var. Şurada bir paragrafım var. İsterseniz şurada bir class oluşturalım.
Ve title class'ına sahip olsun. Ben ne dedim burada? Paragrafları getir ama title class'ına sahip paragrafları getir. Bakın, title class'ına sahip paragrafı bana bulup getirdi. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Peki attribute'e göre arama yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Hemen şurayı siliyorum. Bakın, attributes key value mantığıyla anahtar değer şeklinde göndereceğim parametreyi. Hemen geleceğim, dictionary'yi açıyorum. Name attribute'üne sahip. Peki değeri ne olacak? Değerini de verelim. Değeri de my color olan name attribute'üne sahip olanları getir. Peki burada hangisi buna sahip? Sadece şuradaki division. Name value. Burada key value. Anahtar değer. Burada bir attribute var. İsmi name. İçerisinde de bir değer var. Ben sadece diyorum ki name attribute'üne sahip olup değeri my color olanları getir. Şimdi diyelim ki başka name'ler de var ama değeri my color değil. Mesela diyelim bu paragrafımızda da name attribute'ü olsun ama bu sefer buradaki değer color olsun. Mesela getirecek mi? Paragrafımı getirmedi ama sadece division'ımı bir list halinde getirdi. Niye? Çünkü ben dedim ki name attribute'ü my color'a eşit olanları getir sadece. Sadece onları bul. Böylelikle attribute'lere göre de arama yapıp şunu getir veya bunu getirme diyebiliriz. Peki doğrudan bir etiketin altında etiket arıyorsak ne yapacağız? Mesela diyelim ki burada hemen şöyle göstereyim. Şimdi dostlar, bakın, burada recursive dediğim bir tane daha parametresi var. Bu find all metodunun. Şimdi ben diyorum ki title etiketini git HTML'in altında ara. Hemen bakıyor. Bakın, title'ımı buldu, değil mi? Fakat ben burayı false yaparsam bu ne demek biliyor musunuz? Sadece benim belirlediğim etiketin bir alt çocuğunu getir bana. Bakıyor, hiçbir şey yok. Niye biliyor musunuz? Çünkü title HTML etiketinin çocuğu değil. Ben diyorum ki HTML etiketinin çocuğunu getir. Mesela head isteseydim head'i bana verirdi. Mesela şöyle yapalım. Bakın. Head'i bana verirdi. Çünkü ben diyorum sadece benim belirttiğim etiketin çocuğu olması şartını arıyorum. Bak, HTML etiketinin şurada HTML etiketinin altında arıyorum. Diyorum ki HTML etiketinin çocuğu olmalı head. Burada recursive false'la bunu belirtiyorum. Sadece çocuğu olacak. Torunu kabul etmiyorum demek. Bak, title HTML etiketinin torunudur. Ama torunu kabul etmiyor. Sadece çocuğu olmak zorunda. Bakın, ben bulamadım bunu diyor. Çünkü gittim baktım, HTML etiketlerinin çocukları arasında title diye bir şey yok. Peki o zaman ben çocukları sadece arıyorsam şuraya head diyeceğim. Head'in altında title var mı? Var. O zaman kabul edecek. Geldi. Gördünüz mü? Yani ne demek istiyorum? Şimdi doğrudan bir etiketin çocuğunu arıyorsak, torununu değil çocuğunu arıyorsak o zaman recursive false diyeceğiz ve sadece çocukları arasında varsa onu getirsin, yoksa hiç dokunmasın. Yani title etiketi HTML etiketinin doğrudan alt çocuğu olmadığı için, torunu olduğu için bulamadı. Ama head etiketinin çocuğu olduğu için buldu. Recursive false bu işe yarıyor. İlginç bir şey daha size göstereyim. Mesela şurası Link olsun. Ben linki buldum diyelim. Şunu sildim. Diyorum ki sayfamda linki bul. Bakın linki bulacak. Linkler burada. Bununla aslında şu aynı şey. Eşdeğer. Direkt gelip nesnemin içerisine şu şekilde linkleri bul dersem find all'un görevini yapacak. Bu ikisi eşdeğer komuttur. Gördüğünüz gibi tüm linkleri bir list halinde getirdi. Bunu da bilmenizi istiyorum. Aynı işlevi görüyor yani. Find all tüm belgeyi ararken find sadece nokta atışı istediğiniz etiketi getiriyor. Mesela şuraya find diyeceksiniz. Nokta atışı mesela ilk linki getir diyorsunuz. Tüm linklere gerek yok. Bakın ilk linki getirdi. Şurada ilk link. Bakın şurada. Nokta atışı. Bana şunu getir diyorum. O yüzden find metodunu kullanabilirim. Bunu da bilmenizi istedim. Şimdi CSS seçicileri ile elementlere nasıl ulaşabiliriz? Onu göstereyim ben size. Şurada CSS yazacaksınız ve select diyeceğim. Seç. Hemen geleceğim ve diyeceğim ki ID'si link 1 olanı getir. Bakın ID'si link 1 olan ne? Şu. ID'ye göre seçtik ve aldık. Gördüğünüz gibi bir list geriye döndü ve o linkimi aldık. Benim burada verdiğim ID'ye göre arama yapacağım. Mesela bakın first ID var burada. Hemen şöyle ID'si first ID olan elementi bana getir. Bak şurada diyez işaretini bırakmak zorundayız. Çünkü CSS'te ID'ler diyez işaretiyle alınır. Gördüğünüz gibi şöyle büyüteyim. ID'si first ID olan division'ı bana getirsin. Yani spesifik olarak şu ID'li etiketi bana getir diyebilirim. Önüne diyez bırakmalıyız. Çünkü CSS seçicisi kullanıyoruz dostlar. Burası önemli. Peki başka ne yapabiliriz? Mesela şöyle diyebiliriz. Body etiketindeki linkleri bana ver diyebilirim. Kontrol edin. Bakın tüm linkleri bana bir list şeklinde verdi. Ne yapabiliriz? Mesela head etiketleri içerisinde git oradaki title'ı bana getir diyebilirim. Gördüğünüz gibi title'ı bana getirdi. Bunlar CSS içerisinde kullandığımız ifadeler. CSS temelinizin olduğunu varsayacağım. Yapacak bir şey yok. HTML ve CSS temelinizin olması gerekiyor dostlar, Beautiful Soup'u anlayabilmeniz için bu modülü. Çünkü web yazılımla kullanıyoruz. Peki bir class'ı nasıl bulacağım? Mesela bana git deneme class'ını getir dediğimde ne olacak? Deneme class'ına sahip etiketleri getirecek. Mesela şuraya bırakalım. Deneme class'ını şuna verdim. Şuna verdim. İki adet deneme class'ı olan linkim var. Şimdi diyorum ki deneme class'lı. Class olduğunu belirtmek için şu noktayı bırakmak zorundayım. Çünkü CSS seçicisi olarak nokta class'ı temsil ediyor. Diyez ID'yi temsil ediyor. İlkini getirdi. Class'ı deneme olan ikincisini getirdi. Ancak üçüncüsü deneme class'ına sahip olmadığı için bakın şurada getirmedi. Yani bu deneme class'ına illaki bunlar değil. Mesela şu da sahip olabilirdi. O zaman deneme class'ına sahip paragrafı da getirecekti. Bakın linklerle birlikte. Artık kim bu deneme class'ına sahipse. Hangi etiket olduğu önemli değil. Benim için class ismi önemli. Bu class'a sahip olanları getir demiş oluyorum. Şimdi etiket isim ve attribute'lerini nasıl değiştirebiliriz? Onu size göstereyim.
Şimdi ben geliyorum, diyorum ki benim buradaki HTML etiketlerimden ilk division'ımın ismini paragraf olarak değiştir. Yani ben etiketin ismini değiştirebilir miyim? Division'ken onu bir paragrafa dönüştürebilir miyim? Onu göreceğim. Yapabilirim elbette. Bir bakalım. Bakın, burası bir division'ken paragraf oldu. Karşılaştırma yapmanızı istiyorum. O yüzden şuradan ID'si first ID olan, name attribute'ü my color değerine eşit olan division'ımı bir paragrafa çevirmiş. Bakın, paragraf açıp paragraf kapatmış. Halbuki burada div'di, değil mi? Division'dı. Bu şekilde değiştirebiliriz. Bunu görmenizi istedim. Peki sadece etiketlerin ismini mi değiştirebiliriz? Hayır. Ben içerisindeki bir attribute'ün değerini de değiştirebilirim. Mesela hemen şöyle gelip mesela ID'sini değiştirmek istediğimi belirtiyorum. Yeni bir ID değeri vereceğim. Şimdi normalde ID'sinin değeri ne? Bakın, first ID. Ama ben onu neyle değiştiriyorum? Bak, updated ID ile değiştiriyorum. Değiştirebilip değiştiremediğimi görelim. Bakın, division'ın ID'si first ID iken updated ID diye değiştirebilmişim. Gerçekten bir attribute'ü veya bir etiketin bizatihi kendisini değiştirebiliyorum. Peki silmek istersem ne olacak? O zaman şunu yapacağım. Bakın, diyorum ki git git bulduğun ilk division'ın ID'si ve name attribute'ü varsa sil diyorum. Delete komutuyla bunları sileceğim. Bakacak, gidecek, ilk division ne bu? Bakın, şuradaki ID ile şuradaki name attribute'lerini silecek. Sildiğine şahit olun. Bakın, division şurada HTML sayfasının bir üstünde division'ım var. Her iki attribute de gitmiş gördüğünüz gibi. Bu şekilde attribute'leri de silebilirsiniz. Peki içeriği değiştirmek istersek ne olacak? Bakın, şurada bir paragraf var, değil mi? Şurada gördüğünüz anlamsız yazılar var. Ben bu paragrafın içeriğini değiştirmek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Hemen yeniliyorum. Bakın, gördüğünüz gibi paragrafın içerisinde anlamsız metinler varken şu an anlamsız metinlerin hepsi gitti. Bakın, new text yaz. Şurası first ID ID'sine sahip division'ım burada. Unordered listim burada. Hemen ardından paragrafın içerisindeki yazıyı değiştirmiş new text ile. Halbuki içerisinde ne vardı? Burada gördüğünüz lorem ipsum ile başlayan şu yazılar vardı. Şimdi append metodunu görelim. Append metodu ile içerik ekleyebiliyor muyuz? Onu görelim. Şimdi dedim ki ekleme işlemi olacak. New link ismini ekle. Nereye? İlk gördüğün linke bakın. İlk gördüğün linkte ne var? Fehmi. Fehmi'nin içerisinde new link yazısını eklemek istiyorum. Peki sonra ekrana diyorum ki find, bul division'ı ama my links class'ına ait. Bakın, my links class'ına sahip division'ı bana getir diyor. Hepsini getirmeyelim. Prettify hepsini getiriyor dostlar. Gerek yok. Bakın, sadece buradaki division'ı görmemiz yeterli. My links class'ına sahip. Geldim, bakın Fehmi'nin yanına new link yazdı, gördünüz mü? Diğerlerine yazmadı. Sadece orada new link. Demek ki append ile gerçekten de veri ekleme işlemini yapabiliyoruz. Peki madem bunu yapıyoruz, tüm linklere veri ekleyelim. Bir for döngüsü oluşturmak mantıklı olmaz mı?
Böyle yaparsak find all'la tüm linkleri bul, tüm linklere new linki ekle demiş oluruz. Hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi Fehmi new link, Baştuğ new link ve Emrullah new link şeklinde tüm linklerime new link metnini eklemiş oldum. Peki extend adında bir tane daha metot var. Bu ne işe yarıyor onu görelim. Şimdi burada bir liste aldım. Ekleyici, genişletiyorum. Yani içerideki bu linkimin diyorum ki ilk linkime git. O linkte genişletme yap. Ne yapacak? Diyorum ki şuradaki S takısını ekle, boşluk ekle ve şurada link yazısını ekle. Normalde Fehmi'ydi. Bakın İngilizce Fehmi'nin linki şeklinde bir yazı yazdırdım. Burada iyelik ekini tek tırnak S ile İngilizce'de yapabiliyoruz o yüzden. Yani istediğinizi ekleyin dostlar. Ben burada sallıyorum zaten. Gördüğünüz gibi bir yazıyı bu şekilde genişletebiliyoruz. Burada 3 adet listimde değer gönderdim. Dedim ki biri şuradaki S takısı, biri boşluk, biri de link yazısı olacak şekilde. Siz dilediğiniz şekilde genişletme işlemini yapabilirsiniz. Insert metodu var. Şimdi insert metodunu kullanacağız kullanmasını ama burada sizin ilk önce yeni bir etiket nasıl oluşturulur onu görmeniz gerekiyor. Bakın şu gördüğünüz HTML kodlarına ilaveten ben sayfada bir list oluşturdum. Bunu new tag, new underscore tag adındaki metot ile yaptım dostlar. Dedim ki bir list oluştur. Sonra dedim ki bu listin içerisine string ile gel şu yazıyı ekle. Çünkü benim ne vardı? Menü 1, menü 2, menü 3, menü 4, menü 5 vardı ya. Menü 6'yı eklemek istiyorum. Güzel. Ancak bu şu an sayfada bağımsız. Yani şu gördüğünüz kodlardan bağımsız bir şekilde oluşturuldu. Bu sefer bu kodlara dahil etmem lazım değil mi? Bunu insert metoduyla yapacağım. Diyeceğim ki gel diyeceğim soup nesnemin unordered listine bunu ekle. Nasıl? Insert metoduyla. Şu şekilde insert metodunu kullandık. Insert metodu bana ilk olarak bunun nerede olacağını söylüyor. 0 dostlar başa ekle demektir. Ben başa ekleyeceğim. Neyi? O oluşturduğum yeni etiket. Şimdi ben burada o zaman şöyle yine prettify'dan yararlanayım. Ekleyip eklemediğini görmek istiyorum. Unordered listimin içerisine menü 6 listini eklemiş, gördünüz mü? En başa eklemiş. 0 en başa ekler dedik. Burada konum belirtiyoruz. 0. 1 bir sonrakine, 2 bir sonrakine olacak şekilde. Peki eksi 1 dersem nereye ekleyecek? Eksi 1 de en sona ekleyecek. Böylelikle sondan eklemesi için şu şekilde onu ikna ettim. Bakın unordered list kapanmadan önce menü 6'yı eklemiş oldum. Peki diyelim ki 0 değil birinci konuma ya da ikinci konuma eklemek istiyorsunuz. Hemen bir bakalım. Menü 1'i yazdıktan sonra menü 6 geldi. Gördünüz mü? İkinci konuma eklemiş oldum. Bu şekilde insert'ü kullanabiliriz. Peki insert'ü kullandık. İsterseniz daha net görünmesi için şöyle de yapabilirdik dostlar. Bakın find diyeyim. Sadece unordered listleri bana gösterdiğim. Gördünüz mü? Eklediği yere bakın. Siz burada 0 derseniz nereye ekleyecek? En başa ekleyecek. Eksi 1 derseniz en sona ekleyecek. Bu şekilde de bir görün. Gördüğünüz gibi en başa ekledi. Unordered list açıldı ve sonrasında menü 6'yı ekledi. Her neyse. Ben sizden başka bir şey isteyeceğim. Diyeceğim ki dostlar ben bir kaydı şundan önce ekle veya şundan sonra ekle diyebilir miyim? Yani insert before ve insert after adında metotlar var bunun için ve Bunun nasıl çalıştığını görmenizi istiyorum. Şimdi span ekleyeceğim. Span etiketleri var HTML'de. Bunu ekleyeceğim. Ve geleceğim, içerisine bir metin atacağım. Artık herhangi bir konum belirlememe gerek yok. Before önce demek. Insert before, yani İngilizce hakkını veriyor. Dan önce ekle. Nerede? Şu etiketi şu unordered list'ten öncesine ekle demiş olacağız. Tamam. Oraya ekleyip eklemediğini görmek için yine prettify'ı kullansak iyi olacak. Bakalım. Bakın, unordered listi açmadan önce span'imi ekledi, gördünüz mü? Şu H2'den sonra, yani unordered list'ten bir öncesine ekledi. Yani nereye ekleyeyim? Unordered list'in öncesine ekle demiş oldum. Peki unordered list'in sonrasına ekle demiş olsaydım o zaman da after'ı kullanacaktım. After sonra demek İngilizce'de. Bakın, unordered list'in kapatıldıktan sonra, bakın unordered listim kapatıldıktan sonra span'im oraya geldi, gördünüz mü? Bir span etiketi oluştu ve içerisinde insert text yazan bir span etiketi var. Peki bir etiketin içeriğini kaldırmak için ne yapmamız lazım? O zaman clear metodunu kullanacağız. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi ben diyorum ki soup nesnemden title etiketime git, orayı temizle. Bakalım temizleyecek mi? Hemen title'ı görüyorsunuz. Bakın, içerisi boş. Gördünüz mü? Temizlemiş. Hatta şöyle yapabiliriz aslında. Find deyip sadece head taglerini bana bir göster diyebilirim. Bu çok daha sağlıklı olacak. Bakın, head tagleri arasında görüyor musunuz? Title'ın içerisi bomboş. Demek gerçekten clear ile ben bir etiketin içeriğini boşaltabiliyorum. Şimdi bir etiket, bir etiketin kendisi dahil içeriğini birlikte kaldırmak istersek ne yapacağız? O zaman extract metodunu kullanacağız. Şimdi bunu bir variable'a atalım. Çünkü bize geri sonuç dönüyor dostlar. Şöyle yapacağız. Bizatihi tag'in kendisini gösterelim önce. Çünkü geriye bunu döndürüyor. Yani etiketin kendisini döndürüyor. Hangi etiketi kaldırdıysa o etiketi bana döndürüyor. Şimdi kontrol edin. Bakın, az önce title vardı. Şimdi title'ı içeriğiyle birlikte kaldırdı. Bakın, gördünüz mü? İçeriğiyle birlikte title gitti. Etiketler de gitti. Sadece içeriği gitmedi. Bakın, bana geri de döndü. Neyi kaldırdığını da bana verdi. Şurada tag ile bana verdi. Şöyle kafanız karışmasın diye şunu yoruma alayım. Bakın, bunu kaldırdım dedi bana. Geriye o sonucu döndürdü. Peki kaldırdın. Güzel. Kaldırdığını tekrardan göstereyim size. Şurayı yoruma alıyorum. Bakın, title diye bir şey yok. Ama bakın, burada bir boşluk var, görüyor musunuz? Demek ki tam olarak yok etmiyor. Tamam. Bizim gözümüzde kaldırdı onu. Görünür halde değil ama tam olarak kaldırıldığını varsayamayız. O yüzden bakın, decompose dediğim şuradaki metodu oluşturmuşlar. Bu tamamen yok ediyor dostlar. Yok ediyor ve yok ettiği şeyi de bana vermiyor. Bir kontrol edin. Bu tamamen yok ediyor ve yok ettiği şeyi de bana vermiyor. Bakın, yok, tamamen yok ettiği için bu tag'i bana geri ver dediğimde none diyecek. Yok böyle bir şey. Bakın, none değerini verdi. Bu da extract metoduyla farkı olacak. Peki bu derslikte bu kadar yeter olsun. Önümüzdeki ders sizlerle birlikte yeni konulara geçelim.